Bu parçadan hareketle Osman Şakir Efendi'nin kaleme aldığı eser aşağıdakilerden hangisine örnektir? Bu eser İran'a büyükelçi olarak gönderilen Yasincizade Abdülvehhab Efendi'nin mahiyetine tercüman olarak katılan Bozoklu Osman Şakir Efendi tarafından kaleme alınmıştır. Osman Şakir Efendi bu eseri yazma sebebini şöyle anlatmaktadır. İstanbul'dan güzel ve latif Üsküdar'a geçişimiz sırasında gönlüme Üsküdar'dan İran Şahı'nın saltanat merkezine varıncaya kadar her bir durak ve konak yerlerini saati saatine inceleyip yazma, her bir köyün ve şehrin görüntü ve resimlerini çizip tasvir etme ve yol boyunca gördüğüm ve duyduğum incelikleri ve olayları yalansız araştırıp satırlara dökme fikri doğdu. Bu düşünce ile uğur getirsin diye önce Beşiktaş tarafında Dolmabahçe iskelesinden Üsküdar'ın resmini yaparak eserini yazmaya başlamıştır. Yani gidip gördüğü bir yeri elçi olarak gönderilmiş arkadaşlar ve orada gördüklerini tarafsız, yalansız bir şekilde yazmıştır. Pendiname deyince aklınıza öğüt gelsin. Daha çok öğüt verir arkadaşlar. Tamam, bunu eliyoruz. Surname deyince aklınıza düğün gelsin. Yani böyle padişahların kız çocuklarının düğünü, erkek çocuklarının sünnet törenlerini anlatan eserlerdir. Şehrengiz deyince arkadaşlar ne gelecek? Şehir güzellikleri gelsin aklınıza. Şehir güzellikleri ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Tezkire deyince bir kişinin hayatını baştan sona anlatma. Yani biraz daha günümüzdeki biyografi anımsatıyor. Biyografi diyebiliriz hatta, bunu da eliyoruz. Burada sefaretnamedir arkadaşlar. Büyükelçi olarak gönderilen bir kişinin oradaki gözlemlerini bir yazıya dökmesi. Sefaretname cevabım Denizli.